Abi Lemina sağ bek oynasın.
Abi ağrısı varmış, gidip gelemezmiş. Yoksa orta sahada oynatacakmış.
Abi gidip gelmesin.
Gabriel Sara. İkili mücadelede.
Ya top bizdeyken değiştirirler ya.
Top Fenerbahçe'de. Nene. Baskı geldi. Konuşuyor. İlk anda da Okan Buruk'la diyaloğa girdi.
Senin onunla ne işin var ha? Teknik direktörü kızdırıyorsun sen.
Bu pozisyondan sonra Milan Skriniar.
Şuna bak bak bak. Göstersene kartı şuna.
Lemina.
Hiç hakem vuramaz.
Allah için koşun ya.
Barış Alper'e döndü. Kazımcan ona gönderemiyor. Barış Alper'e doğru top hızlı. Barış Alper koşuyor ama. Skriniar'ın kontrolünde out.
Heh, vur şunu vur iti. Reklam panosuna girsin götü onu.
Allah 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 Allah.
Sırtını
Öldürün şunu, öldürün şunu, şurada öldürün.
Allah kitapsız.
Şu orospu çocuklarını şurada öldürün.
Ankara
Bak taraftarı küçülüyor bak.
Bak bak. Siz var ya evladım provok.
Piç kurusu ya.
Yürü İlkay.
İlkay Gündoğan.
Kaldır.
Çok güzel.
Sara'ya döndü. Sara topu bitirdi.
Çek var.
Şut şansı. Sara vurdu.
O da avradını.
Allah'ını
Dışarıda. Gabriel Sara maçın en net pozisyonu.
Oo.
27. dakika. Kerem ve Sanchez. Davinson Sanchez.
Ya bak hiçbir
Yürü.
İsmail'le Archie Brown
şey yok.
Bir şey yok kendileri.
çarpıştı. Bu da topu Sane'de kalmasını sağladı.
Abi şey yok, orta bomboş Barış.
Barış Alper şimdi.
Yürü.
Barış Alper. Sane.
Ayağını sikeyim seni.
Uzak mesafe. Sağına çekti. Sıyrıldı. Leroy Sané ikinci rakibi sıyrıldı.
Allah'ına!
Galatasaray 1-0 önde.
Tamam.
Gol!
Allah'ına kurban be.
Süper Lig'de 4. golü Leroy Sané'nin.
Yok böyle bir şey be.
İşte gol öncesi.
Neresi sen yaptı? Neresi sen? Taşlanayım seni.
İki Fenerbahçeli oyuncu anlaşamadı, çarpıştı.
Allah'ım. Allah'ım.
Sané böyle aldı. Barış Alper o da iyi kontrol edemedi ama Sané kendi hazırladı.
Gol!
İki rakibinden sıyrıldı. Vurdu.
Oo!
Ederson takım arkadaşına
Aa!
Ha.
top çarptı, yön değiştirdi.
Hadi tamam tamam hadi hadi.
Kontrpiyede yakalandı ve
Geliyor geliyor.
Allah bir tane daha da olur.
20, 26 dedin 27'de geldi
Galatasaray
Allah.
gerizekalı.
Görürsün şimdi izle.
Allah'ım sustular Kadıköy bizi dinliyor ya.
Fenerbahçe sana bu yolda hiç acımak yok.
hemen toprak uygulandı.
Ya.
Gelişine bir vuruş, havadan döndü karambol anı ve gol!
Ya!
Çok nefis bir gol!
Allah belanızı versin.
Fenerbahçe 1-1'i buldu. Fenerbahçe 1, Galatasaray Derbide
Bu nasıl gol ya?
Top yuvarlanarak gidiyor ya.
44.
3 kişi.
dakika.
Saçma sapan topu.
Sevinme sırası
Vardayız abi, ben bir şey görmeden yine ver ya.
Yok ya.
Böyle bir
İzleyicilerimiz için
Lan oğlum var faul faul.
suç mu? Bak bak.
bu hava topu mücadelesinde.
Eline çarpıyor bir de eline eline.
Buna kırmızı kart bile vermedi.
Skriniar ilerideydi.
Eline de çarpıyor. Skriniar eline çarpıyor.
Bak eline
Aa,
Eline çarpıyor.
çarpıyor.
Skriniar'ın eline çarpmış.
Eline çarpıyor Skriniar.
Bitti bitti.
Bak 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 elle oynamaya
Aa bak.
Bir elle oynama var mı yok
bakıyorlar zaten.
Bak bak.
mu? Bununla ilgili pozisyonu izliyor şu anda.
Aa, el kafasına doğru geliyor top.
Bak yine şey vermeyecek.
Maçın hakemi kısa süre
Evet.
İki tane.
istedi.
Tabii.
Sahaya Skriniar
Bak
Eline çarp.
görüntüde.
Hayır.
eline çarpmasa ne olacak?
He?
Oğlum el olmasa dirseğine de verecek.
Baba eline çarpmasa top oraya gitmez zaten. Bak eline çarpmasa top oraya gitmez.
Az önce yaşananlar.
Bak şerefsiz bile itiraz bile etmedi hiç.
Ya bir şey diyeyim mi? Tam çok güzel oldu, iptal oldu da.
Evet.
Elden önce dirseğe bakması lazım. Önce dirsek var.
Yakın mesafede Edson Alvarez son temas eden isimdi.
Ya neyse Semih tamam şu konuyu kapat gitsin ya.
Aynen dur iptal iptal durun şimdi.
Top filelerle buluşmuştu ama öncesinde ekrana gelen
Hakem niye iptal ettiğini tartışıyoruz, bırakın ya.
Evet.
Skriniar'ın topa elle müdahalesi yok. Lemina ile mücadelesi. Lemina
Bokumu ye sen bokumu.
Oğlum. Bokumu ye. Oğlum top.
Sara'nın pası.
Diyorum Barış'ı ya.
İlkay.
Barış kaç kenara be.
Barış Alper solda.
Aa bomboş lan.
Sivri toplardan birini aldı. Barış Alper dokundu.
Geç.
Sıyrıldı. Barış Alper karşı karşıya
Allah'ım gol.
Ananı sikim.
gol şansı. Topun dibine girdi.
Ananı.
Osimhen yerde kaldı.
Oo!
Oyun devam ediyor.
Ananı sikim.
Bitirme.
Penaltı!
Bitirme.
Penaltı!
Penaltı lan.
Penaltı, topa dokundu Barış.
Osimhen. Oyun sürüyor.
Vur sana ya, vur ya.
Şimdi Sane.
Abi vur ya.
İstediği gibi İlkan'da. İlkay Gül dokunamadı istediği gibi. Milan Skriniar. Sara'nın baskısı var. Ondan sıyrıldı. İçeriye dönemedi ve Galatasaray'ın hata başladı şimdi.
Barış oğlum öbür tarafa koşsana ya.
Gabriel Sara, onun pası sağ kanatta Barış Alper süratli.
Ananı.
Barış Alper çizgide.
Allah'ına kurban senin hadi lan.
Taşıyor topu Barış Alper. Sıyrıldı Barış Alper.
Sikim be.
Of lan. Onu geçseydi var ya.
Devamını getiremedi.
Ananı Oosterwolde karısı yaptı resmen.
Müdahale Nelson Semedo'dan. Kerem.
Çıktı!
Top oyunda.
Hadi oğlum.
Dön aç oyunu.
Abi oyun
Hadi oğlum.
Gir merkeze gir merkeze.
bizde bak, yine oyun bizde ya.
Ya İlkay hadi!
Abi ne yapsan yapsan hadi deyip duruyorsun, neresi ya?
Ya niye duruyorlar ya?
Ya dalgasını bekliyorlar ya.
Torreira'dan sağ kanat.
Durun ya.
Sanki bomboş ilerisi ha.
Leroy Sané. Sanchez. İlkay, Torreira, baskı devam ediyor. İlkay'a İsmail alamadı topu. Davinson Sanchez. Sanchez'den ileriye Barış Alper'den önce Oosterwolde.
Alın lan şu ikinci topları.
İsmail.
Kalk lan!
Ortaya açıldı.
Aa!
Riskli hareket. Top kaybı uzaktan
Lan!
Allah'ım sür ya.
Niye acele ediyorsun ya?
Sür Osimhen ya.
Topu kaptı.
Baba niye acele ediyorsun ya?
Ederson'un biraz önde olduğunu görünce şansını denedi, üstten
Adam kale boş sandım. Beni niye uzaktan oynattı bak?
Sür ya.
aldı. Alamadı orada.
Ya Osimhen ne
Sanchez destek
Lan oğlum ne
yapıyorsun ya?
verdi.
yapıyorsun ya?
Oosterwolde. Sanchez mücadelesi.
Hiçbir şey yok.
Sanchez sıyrıldı. Davinson Sanchez ceza alanı.
Vur! Vur lan!
Ortaya. Sané.
Ay!
Bir müdahale. Korner.
Ayağına sıçayım seni.
İkinci gole yaklaşıyor Galatasaray Leroy Sané'yle.
Adama çarptı.
Hangi adama çarptı?
Oosterwolde. Davinson Sanchez mücadelesi.
Önümdeki adama. Adama nasıl vurdu lan?
Ha,
Fred gitti.
Osimhen dur, kartın var.
Geri pasını tekrar Fred'e doğru. Fred dönemedi.
bak. Bak.
Oyunu durduruyor Hakem.
Allah Allah, topa ya, topa ya.
Hakemin var ya.
Ya topa ya.
Ben sana bir şey yapmadan penaltı vermeye meyilli bak şu an
Talisca.
Evet.
ha.
Levent. Orta
Aman ha.
Aman ha.
hazırlığı. Polisi içeriye doğru gönderiyor. Bir kafa gol! Fenerbahçe! Jhon Duran'la 1-1'i buldu 90+5. Jhon Duran! Jhon Duran! Şu anda bu pozisyondan sonra kale vuruşunun
Penaltı var orada.
He, kendilerini verine değmiş.
durdurulmamasını istiyor hakem. Bekletiyor bu karambolle ilgili VAR odasında şimdi inceleme gerçekleşiyor.
Bak bak. Bak o. Bak bak bak. John Duran eline değmiş.
3 tane el var lan.
O da orada değiyor.
Üçü de kendi verdi. 3 tane el var.
Yıkıldık Vallahi.
Icardi yükseldi, dokunamadı. Yunus hata devam ettiriyor. Yunus aradan gönderdi. Icardi'ye gelmedi.
Oo.
Uzaklaştıran Skriniar.
Bitir bitir.
Büyük heyecan bitti.
Bitir bitir.
Maçın sonucu 1-1.